Merhaba, hoş geldiniz öncelikle Eynesil'e. Mustafa Adam ben, Konyalıyım. 36 yaşındayım. Bu işlerde yaş olarak genç gözükebilirim ama 10-12 yıllık hocalık tecrübemiz var. Konya'da çalıştım, burada Giresun merkezde çalıştım. Allah nasip etti. Bu sene sezon başından beri de Eynesil camiasının içerisindeyiz. Yardımcı antrenör olarak başladığım bir camiaya devre arasında teknik sorumlu olarak devam ettim. İyi bir hava yakaladık. Güzel kolej havasında bir takımımız var. Genç, dinamik, istekli bir takım oluşturduk. Bunun da karşılığını aldığımı düşünüyorum. Ekibimizle beraber, camiayla, yönetimle, başkanlarımızla beraber güzel bir hava yakaladık. Son haftaya geldik. Allah izin verirse bu haftaki maçla beraber sonlandıracağız ve şampiyonluk için playoff'lara gidip Karadeniz'i, Eynesil, Giresun'u en iyi şekilde temsil edip 3. Lig için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Zor bir süreç, zor bir sezondu.
Evet.
Son maç. Herhangi bir sıkıntı görüyor musunuz son maçta? Risk görüyor musunuz?
Ya şöyle, sonuç itibariyle sezonun son maçları hep sıkıntılı geçer. Hem sezonun son haftası olduğu için oyuncuları biraz daha psikolojik açıdan, mental açıdan ayakta tutmak zor olur. Ama tabii ki bizim takımımızın şu anki hedefi playofflar ve şampiyonluk olduğu için oynanmamış her maç bizim için final havasında bir maç. Rakibin ne olduğu, kim olduğu bizim için çok önemli değil. Geçen hafta oynadığımız Erdoğdu maçı da aynı şekilde mesela. Onu da küme düşmüş bir takıma karşı oynamış olmamıza rağmen aynı ciddiyetle, aynı disiplinle oyunumuzu oynadık. Skor olarak da karşılığını aldık. Bu haftaki rakibimiz de aynı şekilde saygı duyuyoruz. Rakip kim olursa olsun. Aynı şekilde aynı disiplinle biz kendimize yakışır oyunla 3 puan alacağımıza inanıyoruz canı yürekten. Bu şekilde yani son haftayı Allah izin verirse kazası belası atlatıp artık playoff'ları düşünmek istiyoruz. Tek amacımız bu.
3 puan sonrası playoff'lardaki nasıl bir tablo bekliyor sizi?
Şöyle ya zaten bizim gruptan, bölgedeki bizim gruptan gelebilecek işte muhtemel rakipler zaten Trabzon'dan Çarşıbaşı ya da Bahçecik takımlarından biri gelecek. Diğer üçüncü gruptan da Doğu Beyazıt ya da Arhavi'den birisi gelecek. Ya şöyle, bizim sezon başından bu yana genel takım olarak bir takım karakterimiz var. Kendi sistemimiz var. Bu sistem üzerine oynuyoruz. Zaten skorlardan, sonuçlardan da belli. Koca sezonu tek mağlubiyetle kapattık. Ligin en az, grubun en az gol yiyen takımlarından biriyiz. Belli bir sistemde oynuyoruz. Playoff'larda da aynı sistemde, aynı şekilde yani kendi sistemimizi bozmadan alabileceğimiz en iyi sonucu alacak şekilde neticelendirmeye çalışacağız. Playoff'larda da dediğim gibi yani şimdi çok da bölgeyi izleyip takımlarla alakalı bilgi sahibi olamadık ama elde ettiğimiz videolu analizlerle alacağımız ya da muhtemel önümüze gelecek rakiplerin en iyi analizini yapıp zaten iki maç oynayacağız. Tek devreli bir lig gibi oynanacak. Puan usulü. Alabileceğimiz belki bir galibiyet, bir beraberlik bile bizi 3. lige atabilecek seviye olarak. Bunu yapabilecek güçteyiz. Yapacağımıza inanıyoruz. Camia olarak, şehir olarak, ilçe olarak, yönetim olarak, oyuncu grubu olarak kenetlendik. Bunu yapacağız yani. Biz buna inanıyoruz. İnşallah Allah utandırmayacak.
Peki, başarılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.